Tabii.
Peki halk sıkılmıştır, bunalmıştır dediniz. Bu bir tehlike değil mi sizce de?
Şimdi
Çünkü kendi konusu konuşuluyor.
halk birçok şeyden bunalmıştır. Hükümetin icraatından bunalmıştır. Ekonomiden bunalmıştır. Efendim dünya dilini konuşmuyormuş. Bütün dünyayı dolaşmıyormuş. Türk pasaportunu al, istediğin yere git kardeşim. Nedir senin sıkıntın? Ekonomi geriye bir bak. Neydin, ne oldun ve şükret. Güvenlik. Türkiye'ne şükret. Sana bu güvenliği sağladığı için hayatının hiçbir döneminde bu kadar güvenlik içerisinde yaşamadın. Ve sen çocuk doğurmuş bir kadın çocuğuna nasıl sarılırsa ve onu korursa, devlet meydana getirmiş bir halk da ona sahip çıkar. Sıkıntılarına, hastalıklarına göğüs gerer. Ama ondan vazgeçmez. Çünkü vazgeçtiğin takdirde sen Kıbrıs'ta azınlıksın, başka hiçbir şey değilsin. Sana yapılacak herhangi bir anlaşmada ne hak verirlerse versinler aldatmacadır. Çünkü adam Avrupa Birliği'ne gidecek, orada mahkemeye müracaat edecek ve bu hakları kaldıracak. Uyduruyor muyum? Yok. Kridis bir kitap yazdı son. 10 yılın kitabı şeyi diye.
Hı hı.
Orada son sayfalarda der ki, ben Papadopoulos'a şu Türklere verilen haklar yüzünden bunu reddetme, kabul et. Avrupa Birliği yetkilileri bize Türklere verilmiş olan hakları Avrupa Birliği'ne girdikten sonra hallederiz dediler. Benim de bütün halkıma söylediğim buydu. İnanmayın, bu haklar kalsa dahi bu şekilde Avrupa Birliği'ne girdiğimiz takdirde bunları bir bir geri alacaklar. 1960-63 arasında bize yaptıklarının 5 beterini yapacaklar. Bilmek lazım. Kiminle dans ettiğini bilmek lazım.
Evet. Siz bunu görmüştünüz. Siz başka bir şey daha görmüştünüz aslında. Hayır, evet konusunda. Eğer biz hayır, evet dersek ve Rum tarafı hayır derse, Annan Planı ile ilgili 2004'te hatırlıyorum o sözlerinizi. Biz bu olaya evet demiş olacağız. Ve onlar bunu kabul etmemiş olacaklar. Yani verilenleri kabul etmemiş olacaklar.
Ha, tabii odur mesele.
Ve biz aldıklarımızda biz mutluyuz, bu bize yeter demiş olacağız. Yarın öbür gün, evet.
Öyle görecek dünya bizi.
Yarın öbür gün müzakere süreci oldu mu daha fazla şey vermek zorunda kalacağız demiştiniz.
Şey olmuyor mu şimdi işte söylüyorum.
Evet.
Bizim evetimizi Amerika yorumladı. Bundan sonra artık ayrı devlet, ayrı egemenlik isteyemezler dedi. O çizgide görüşmeye başladık. Şimdi yeniden bir şeye durursak bu sefer daha da alttan başlatacaklar bizi. Çünkü biz yukarıya çıkmıyoruz, devletimize sahip çıkmıyoruz.
Birleşmiş Milletler'in bu, az önce de sormuştum size, eğer Talat bir baskı altına alabilir mi? İşte masadan kalkarız böyle bir şey olursa şeklinde. Birleşmiş Milletler'in bu olayda en başta, başlangıçta müzakerenin devam etmesini istiyor çünkü Birleşmiş Milletler. Ve bu nedenle de siz az önce Talat'ın bu noktada baskı altına alabileceğini söylediniz. Birleşmiş Milletler etkili olabilir mi? Ciddi ciddi.
Birleşmiş Milletler,
Amerika demek bir anlamda.
Amerika, İngiltere, işte o beşler demektir.
Evet, Güvenlik Konseyi.
Daha ziyade Amerika'nın dediği olur. Genel sekreter o devletlerin sekreteridir. Biz hep genel sekreterden medet umduk. Adam en nihayet bize söyledi, ben genel sekreterim dedi. Gidin ülkelerle konuşun. <laughs> Efendim, dolayısıyla biz de bir hata yapıyoruz.
Evet.
Türkiye de yapıyor. Birleşmiş Milletler kararları çerçevesinde görüşmelere hazırız diyor ikide birde. Birleşmiş Milletler kararlarının %85'ini Türkiye ve biz reddettik. Her çıktığında reddettik. İçinde Kıbrıs hükümeti geçtiği için reddettik.
Evet.
Şimdi Rum bunlara sarıldı. Birleşmiş Milletler kararları çerçevesinde diyor. Görüşmeler devam edecek. Çünkü kendisini hükümet olarak, bizi cemaat olarak görmektedir.
Görüyor.
Türkiye'yi işgalci olarak görmektedir bir kısmı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yasa dışı ilan etmektedir. Ve Allah'tan Lord Hani bile, ki Türkleri pek fazla sevmez, geçenlerde Papadopoulos'a bu Birleşmiş Milletler'e güvenerek, Hristofyas'a, Birleşmiş Milletler kararlarına güvenerek Türkiye'ye kafa tutma, bunların çoğu ölmüştür demiştir.
Hı hı.
Ya kardeşim, Birleşmiş Milletler kararlarından sonra iki referandum yapılmıştır. İki halkın ayrı ayrı referandumu yapılmıştır. Referandumdan sonra yeni bir durum meydana gelmiştir. Bunu biz kullanamadık ki. Efendim referandumdan sonra biz iyi çocuğuz, evet dedik. Rum kötü çocuktur, hayır dedi. Efendim onu mükafatlandırıyorsunuz, bizi cezalandırıyorsunuz diye ağlamanın ötesinde bir şey yapmadık.
Başka bir politika
Yapmamız gereken şey, gördünüz adamlar bizimle uzlaşma istemiyor.
Başka bir şekilde çözelim bunu.
Dolayısıyla iki devlet esasını kabul etmeden artık masaya oturmam diyecektim.
Onu sormak istedim. Yani başta bir şart koşma. Biz şart koşabilir miyiz?
Koşabilirsin, bal gibi koşabilirsin. Niçin koşabilirsin? Madem ki birleşme istiyor, birleşmenin şartı senin güvenliğini temin etmelidir. Güvenliğini temin edecek şartı başkaları değil, sen biliyorsun. Nedir o? 60 Anlaşması'na bak. 60 Anlaşması gibi garantilenmiş sağlam bir anlaşma bir daha yapılamaz. Adam onu bile yıkmıştır. O halde ondan öteye bir şey lazım sana. Nedir o?
Rum'un yırtıp atamayacağı bir anlaşma. Yani zemine, coğrafyaya, senin egemenliğine bağlı bir anlaşma. İki devlet arasında anlaşma ki biraz evvel de söyledim. Efendim ben bütün Kıbrıs'ın hükümetiyim diyemesin bir daha. O zaman sen güvenceni tamamlamış olursun. Dolayısıyla kuvvetle seni atamazlar Kıbrıs'tan Türkiye olarak.
Evet.
Kuvvetle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kaldırdım diyemezler. İşte ambargolarla canına okuyacaklar, bilmem ne zannederler. Okuyamadılar.
Yani çok.
Yaşadık, durduk ve geliştik. Başka ne yapabilirler? Türkiye'ye, Avrupa Birliği'ne efendim seni almayacağız eğer bunda teslim olmazsan. Dediğim gibi Türkiye'nin yasal şekilde de uğraşmak hakkı vardır. Lobbying şeklinde bütün dünyaya bunların rezaletini anlatmak hakkı vardır. Ötleri kopar. Geçmişi dile getirmekten ötleri kopar. Talat neredeydi o? Strasbourg'da mı nerede? Geçmişten bahsetti diye günlerce aleyhine yazı çıktı.
Evet. Evet.
Yok, geçmiştir.
Talat'ın o konuşmasını beğendiniz mi?
Geçmişi bilmeden geleceğe bakamazsın.
Evet.
Geçmişi değerlendirmeden geleceği tanzim edemezsin. Onun için bunlar geçmişe hiç bakmayacaksın. Yahu sen utanmıyorsun. Kıbrıs meselesi 74'te başladı diyorsun. 63-74 yıllarını unutuyorsun. Ve benden de bekliyorsun ki 63-74'ten bahsetmeyeyim. Hayır. 63-74'ün tazminatını senden çatır çatır isterim kardeşim. Çatır çatır. 103 köyü mahvettin. 103 köyün tarlasını, bağını, bahçesini kaç yıldır kullanıyorsun. Zenginleşiyorsun. Efendim, bizi çadırlarda bilmem nerede yaşattın 11 yıl. Az kaldı hepimizi toplu mezarlara gömesin. Türkiye'ye gelmeseydi hepimiz gitmiştik ve bunları unutacağız, bağışlayacağız. Böyle şey mi olur ya?
Talat'ın AKPM'de Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'ndeki konuşmasında bunları söyledi. Yani Türkiye olmasaydı ben burada konuşuyor olmazdım.
İşte onun için kızlar kendisine söyleyecek, söylemeye devam edecek.
Evet. <laughs> Beğendiniz mi o tavrını Sayın Talat?
Ben Makaryos'u dize öyle getirdim. Waldheim'in önünde havadan sudan işte ne yapacağız? Dur bakalım dedik, niçin ne yapacağımızı. Evvela ne yaptığınızı kayda geçirerek şey yap.
Konuşalım.
Yok geçmiştir o Mr. Denktaş. Geçmişten bahsediyor. Yok yok ben geçmişten bahsedeceğim kardeşim. Geçmişi kayda geçirdik. Ondan sonra şimdi geleceğe bakalım dedik. O zaman anlaşma mümkün oldu. Hiç olur mu geçmişi unutacaksın veya unutturacaksın? Mümkün mü?
Evet. Evet, Talat'ın AKPM konuşmasında en azından
Evet, orada ben yazılsın da söyledim onun. Oraya cemaat lideri olarak davet edildi.
Söylemesi lazımdı. Siz beni cemaat lideri olarak davet ettiniz ama ben halkımın seçtiği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olduğumu size hatırlatırım ve kayda geçirmenizi isterim dedikten sonra görüşmeye başlaması lazımdı.
İyi bir fırsattı bu anlamda. Evet. Diğer taraftan söyledikleri de
Söyledikleri yerindeydi.
yerindeydi.
Yerindeydi. Biraz da işte KKTC'nin Cumhurbaşkanı olduğunu hatırlatsaydı çok iyi olurdu.
Onu da vurgulasaydı daha iyi olurdu diyorsunuz. Birleşmiş Milletler'den söz ettik. O arada not aldım ben de. Geçtiğimiz günlerde G20 zirvesi için Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan New York'taydı. Tabii Washington'daydı toplantı ama New York'ta Columbia Üniversitesi'nde bir toplantıya katıldı ve orada bir konuşma yaptı. Konuşmasında şunu söyledi. Tabii şunu hatırlayarak ya da hatırlatarak izleyicilerimize söyleyeyim. Türkiye Güvenlik Konseyi'nde geçici üye seçildi. Ve Erdoğan da dedi ki Güvenlik Konseyi'nde Kıbrıs konusunda 2004'te Annan'ın yazdığı bir rapor var ve hala askıda. Bir yıldır yani bir yıl süreyle askıda kalır genelde. Bir yıldan fazla kalmaz. Ama bu rapor hala da orada askıda duruyor. Bunun bir an önce görüşülmesi gerekiyor dedi.
Ödüm kopuyor. Ödüm kopuyor. Sayın Başbakan'a kim veriyor bu bilgiyi, bunu istesin? Anlamıyorum. Ne var onun içerisinde? Türkiye'yi kalbinden vuran bir paragraf var. O da şudur. Madem ki Kıbrıs Türkleri Annan planına evet dediler, bundan sonra ayrı egemenlik, ayrı devlet isteyemezler ve Türkiye bunları bundan sonra bu çizginin altında tutsun diye. Saniyen, ek olarak yani
Evet.
tek halktan bahseder.
O raporda.
Kıbrıs halkından bahseder. Ha, nedir bizim ısrarımız? Efendim Rumların reddettiğini görsünlermiş. Ve kardeşim, dünya bilir Rum'un reddettiğini. Bunu göstereceksin diye bu paragraf var onun içerisinde, sen buna itiraz da etmedin bugüne kadar. Bu paragrafı ben kabul etmiyorum da demedin. Bundan sonra diyecek misin? Yani Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'e girmesinin neticesi bu raporu kabul ettirmek olacaksa biz kendi ayağımıza kurşun sıkıyoruz demektir. Bunu Allah için olsun biri Sayın Başbakan anlatsın.
Peki raporu hani es geçersek Türkiye'nin Güvenlik Konseyi'nde geçici üye olması bir başarı mıdır? Nasıl görüyorsun?
Muhakkak bir başarıdır. Türkiye'nin hakkıdır. Ama Güvenlik Konseyi'nde inşallah eski kararları geçersizliğini
Gündeme getirirler.
gündeme getirir. Bir, ikincisi yeni alınacak kararlarda Türk tarafının aleyhine bir şeyler olmasını önler.
Bunun ötesinde bir şey beklentimiz yok. Ama bundan başlarsak, raporun içerisinde ne olduğuna bakmaksızın ille de bu rapor yayınlansın diye.
Rapordan başlarsak. Orada ambargoların kaldırılması, hafifletilmesiyle ilgili tabii maddeler var. Sanırım o kastet.
Peki o mu mühimdir? Yoksa Kıbrıs Türklerinin artık bundan böyle ayrı devlet, ayrı egemenlik istemeyeceğinin kayda geçmiş olması mı önemlidir? Kendi kendimizle alay etmeyelim.
Rum tarafı neden bunu peki geçmesi için, raporun geçmesi için bu maddeler varken istemiyor? İzolasyondan dolayı.
Çünkü aleyhlerine şey var onun içerisinde. Mesela
Onların aleyhinde, bizim aleyhimizde de var yani.
bizim aleyhimize öldürücü şey var.
Evet.
Onların reddettiler. Bu red sadece bir planın reddi değildir. Aynı zamanda barışın da reddidir gibi aleyhlerine şeyler var.
Maddeler var.
Ambargolarla ilgili maddeler var. Onun için istemiyor adam. Ama senin lehine olan bir şey iste. Bu senin lehine değil.
Evet. Öyle bir sorunu var, problemi var. Bir iddia var ya da işte konuşuluyor. Belki kapalı kapılar arkasında ama bir dedikodu şeklinde dolaşıyor bu. Bunu size sormak istiyorum. O da hükümetin icraatlarının ve ya da işte ekonomik krizin ülkemizi getirdiği pozisyonun az önce halkın sıkıldığı ve bunaldığını konuşmuştuk. Bu ekonomik krizin daha da yükseltilmesi, vergilerin yükselmesi vesairenin Kıbrıs konusunda ya da işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti konusunda halkın bunalmasını daha da pekiştirdiğini ve hükümetin bunu sağladığı söyleniyor.
Şimdi bu, eğer daha da bunalacaksak, daha da usanacaksak vesaire bu hükümetten ve bu şeyden, bunun çaresi Rum'a ram olmak, Rum'a bağlanmak, Rum'un insafına teslim olmak değil.
Katılıyor musunuz? Hı hı.
Türkiye'ye daha da bağlanacaksın. Türkiye ile aranı daha da iyileştireceksin. Türkiye'de zor durumdaysa biraz daha sabredeceksin. Tekrar ediyorum, bir çocuk doğmuştur, 25 yaşındadır ve bunu ortadan kaldırmak istiyorlar. Bunun canını almak istiyorlar. Bir ana baba ne yaparsa senin 25 yaşına getirdiğin devleti kendi elinle yok edemezsin. En büyük cinayet olur ve tarihe bir ilk olarak geçersin. Dünyanın hiçbir yerinde devletinin içerisinde sıkıntılardır diye devletinden vazgeçmiş bir kitle yoktur, bir halk yoktur. Biz mi olacağız? Devlet, devlet. Efendim devlet mi bu? Egemen miyiz? Egemensin. Ama egemenliğinde kısıntılar varsa tamamla, tamamlamak için uğraş. Var olanı da ortadan kaldırıp da azınlık olmak için kapıyı açma. Yani bana bunu söylüyorlar. Biz yani hakikaten egemen miyiz? Türkiye olmasa ayakta duramayız. Yunanistan olmasa Rum tarafı ayakta durabilir mi? Kendi kendini Türkiye'ye karşı müdafaa konusunda Yunanistan'la bile duramaz.
Yunanistan'la müdafaa anlaşması, bilmem ne anlaşması. Peki efendim biz uluslararası şey yapamıyoruz, seyahat yapamıyoruz. Yahu kaç kişi uluslararası seyahat yapacak da yapamıyor? Ve dediğim gibi al Türk pasaportunu, istediğin yere git.
Evet.
Olacak iş değil. Efendim paramız da Türk parası. Öp de alnına koy. Biz niye paramızı çıkartmıyoruz? O da mümkün. Avrupa'da da var ama Fransa'nın parasını kullanır. Şu bu kuruluş veya devlet denilen devlet muamelesi gören kuruluşlar. Bunlar olası şeylerdir. Ama sen kendi kendini idare ediyor musun? Ediyorsun. Daha iyi et. Daha güzelini yap. Eksik varsa egemenliğinde tamamla. Ambargoların kaldırması için uğraş. Efendim sana yapılanları dünyaya duyurmak için lobbying faaliyetlerine önem ver. Kitaplar vardır. Genosit hakkında, soykırımı hakkında. Efendim Kıbrıs'ta ölüm ve aşk, aşk ve ölüm diye adam Avustralya'dan gelmiş, bizi takdir eden bir adam kitap yazmış. Bunları bul, bunları dağıt. Benim Kridis'e mektuplarım diye kitaplar var.
Evet.
Doktor Küçük'ün yazıları var. Bunları dünyaya fotoğraflarıyla, şeyleriyle çevir, gönder.
Çevir. Evet.
Yapılacak bunlardır. Sen egemenliğini sağlamlaştırmak istersen. Yoksa bunun içerisinde birbirimize gazetede sataşmakla zannediyoruz ki bir yere varacağız. Olacak iş değil.
Gazete demişken geçtiğimiz günlerde Yeni Düzen Gazetesi'ni ziyaret ettiniz. Bu ilişki nasıl doğdu?
Benden randevu istediler. Gelip bir mülakat yapsınlar diye. Sonra telefon dediler ki biz yeni bir binaya taşındık.
Evet.
Gelir misiniz? Biz tercih ederiz gelmenizi, görmenizi. Gittim gördüm. Ben kimseye karşı bir şeyim yok. Genç insanlar. Yüz yüze konuşmanın büyük faydası var. İşte biz egemen miyiz diye soru soran arkadaş oradaki arkadaştı. O da galiba arabanın arkasında gizli olarak gelmiş şeyden, güneyden buraya.
Evet.
Kıbrıslı olarak ne kalmadın orada dedim kendisine. Madem ki Kıbrıslılar iyi değil mi diyor. Yani biz Kıbrıslı olarak barışsak diyor şimdi. Be kardeşim, adam kendisini Kıbrıslı addediyor. Seni de Türk azınlığı olarak görüyor.
Evet.
Ve kendi milli emeline engel olarak, düşman olarak görüyor. Sen istemediğin için değil, seni istemiyorlar. %65 Rum genci Türklerle bir arada yaşamam diyor. %45 Rum'un genelde insanı, yarısı yani, Türklerle bir arada yaşamayız diyor. Yani kuzeyde yaşayın demeye gelmez, o çekin gidin Anadolu'nuza demeye gelir. İstediğiniz yere gidin. Bunu İngiliz Bakan Hune'a söylediklerinde bu durum böyleyse, bu gerçekse o zaman federasyon olmaz demiştir adam, konfederasyon olur. İngiliz bunu söyleyebiliyor, biz bunu söylemekten çekiniyoruz, bizi dünya iyi görsün diye. Ya göz göre göre 3 sene sonra yeniden yıkılacak. Bu sefer 60'taki güvencelerin de olmadığı bir ortamda sen bu halkı mahkum edeceksin. Ne hakkın var buna?